Bilememiş. Hangi çiçeği olursa o. Şu çiçeği almak istemiş. Çiçeğin sonunda herkes karanlık olmuş. Karanlık olduğu zaman bu çiçeğin farklı olduğunu biliyor musun? Yoksa bu çiçeği mi? Çiçeğin yüzü kapkara olmuştu. Kapkara çiçeklerin yüzü bu çiçeğin mis gibi kokanlara. Kül kedisi bunu almış eve götürmüş. Bunu iyice beslemiş. Ama Cinderella'nın böyle çiçeği yokmuş. Öyle çiçek aldığı zaman bu, bu mor çiçeklerin iftarından dolaşmış. Eftarından bu şerim çıkmış. Şerimin ortasındaki askerler gibi hayvanlar onun eftatını gündüz olduğunu kal ağacını fark etmiş. Kal ağacı pembe ağacı çok kocamanmış. Çok kocaman olduğu için bunların bir şartı yok. Şartın özel görevi varmış. Kelebeklerin sözü olmaya hiç farkı yokmuş. Bir, bir zamanlar daha özel bir şakada Pamuk Prenses'in yüreğini getirmiş. Hızlı bir şekilde yoldan kaybolmuş. Az Cinderella, Anastasia, sana na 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 pazara gitmiş. Cinderella. Ne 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 ne? Oku bakalım. Oku oku. Neymiş? Cinderella. Anastasia ne yapmışlar?
Pasta yapmışlar.
Aa.
Ne? Kek mi yapmışlar? Ha. Bitti mi masalın?
Hayır.
Daha devam ediyorum.
Ehe.
Bana ne zaman sıra gelecek? Ben ne zaman okuyacağım?
Bu bitince çok sayfa var bunun içinde.
Hmm, oku bakalım hadi devam et.
Cinderella resim yapmaya eğlenmiş. Çünkü çok mutlu bir şekilde
Yavaş güzel oku. Tane tane oku.
bu tane tane ne? Bu tane tane.